bin dokuz yüz dokuzda doğan ve babasının askerlik mesleğinin zorlukları yüzünden ilk mektebe bin dokuz yüz on sekizde dokuz yaşında başlayan Ahmet Muhip Ortaokulu daha sonra taşındıkları Ankara'da bitirir ve bin dokuz yüz yirmi altıda on yedi yaşında Ankara Erkek Lisesi'ne girer. Cumhuriyet kurulmuş ve yaşadığı kent bunu buram buram hissederken, o da delikanlılığın ve o yaşın gürbüzlüğünü hissetmektedir. Cebeci'deki iki katlı eski evde yaşarken, onu müthiş mutlu eden tek şey, yan komşuları olan bir kadındır. otuz otuz beş yaşlarında annesinin de arkadaşı olan bu kadının adı Fahriye'dir ve mahallenin en güzel varlığıdır. Ahmet Muhip delikanlılık yıllarında meftun olduğu bu kadın için bir de şiir yazar ve yazdığı o tılsımlı dizeler bin dokuz yüz otuz beşte Varlık Dergisi'nde yayınlanır. Fahriye abla o yıllardan bu yana genç bedenlere bir hoş temaşa ile çarpıp durmaya devam eder. Hava keskin bir kömür kokusuyla dolar. Kapanırdı daha gün batmadan kapılar. Bu afyon ruhu gibi baygın mahalleden hayalimde tek çizgi, bir sen kalmışsın sen. Hülyasındaki geniş aydınlığa gülen, gözlerin, dişlerin ve akpak gerdanınla ne güzel komşumuzdun sen, Fahriye abla. Eviniz kutu gibi küçücük bir evdi. Sarmaşıklarla balkonu örtük bir evdi. Güneşin batmasına yakın saatlerde yıkanırdı gölgesi kuytu bir derede. Yaz kış yeşil bir saksı tır pencerede. Bahçede akasyalar açardı baharla. Ne şirin komşumuzdun sen, Fahriye abla.
Önce upuzun, sonra kesik saçın vardı. Tenin buğdaysı, boyun bir başak kadardı. İçini gıcıklardı bütün erkeklerin, altın bileziklerle dolu bileklerin. Açılırdı rüzgarda kısa eteklerin. Açık saçık şarkılar söylerdin en fazla. Ne çapkın komşumuzdun sen, Fahriye abla. Gönül vardım derlerdi o delikanlıya. En sonunda varmışsın bir Erzincanlıya. Bilmem şimdi hala bu ilk kocanda mısın? Hala dağları karlı Erzincan'da mısın? Bırak, geçmiş günleri gönlüm hatırlasın. Hatırada kalan şeyler değişmez zamanda. Ne vefalı komşumuzdun sen, Fahriye abla.